Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün Çorum'dayız. Çorumlu vatandaşlarımıza İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bugüne kadar Türkiye'de yedi yüz bin Suriyeli çocuk dünyaya geldi sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V Çorum'da, İlave T V sizleri seviyor. Dedi ki Türkiye'de dedi bugüne kadar yedi yüz bin Suriyeli çocuk doğdu. Bu dedi bir zenginliktir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Doğru söylemiş ya.
Ne diyeyim, ben de bir şey diyemiyorum.
<laughs> Ne diyeyim ya?
Ben de bir şey. Ya doğru söylüyor.
Eğer bu akılla yaşıyorsa bizim şeylerimiz, bakanlarımız, devletimiz eğer bu akılla yaşıyorsa helal olsun ha.
Vallahi.
on sene, on sene sonra herhalde yarısı Suriyeli olur bu zaman.
yedi milyon olur.
Biz de kaçıyoruz. Bizimkiler de Avrupa'ya kaçıyor.
Niye abi?
Ne bileyim ben. Sorsa Süleyman Soylu'ya soralım niye kaçıyorlar? Niye? Çok zenginliğimizden.
Niye gitti?
Paramız çok ya.
Çok, çok, çok zenginiz ya.
Herkes burada zengin şey çok zengin, Avrupa'da hep bak.
Kıskanıyor musunuz?
Yo, hele ben çok kıskanıyorum.
Ha.
Vallahi billahi. <laughs> Yemin ediyorum. <laughs> Çünkü niye biliyor musun? Ben orada sıva inşaatta çalışıyorum.
Evet abi.
Ee, buradaki inşaatta çalışanları gördüm. Adamlara sordum kaç para alıyorsunuz? iki yüz elli T L yemeğe. Ben orada günlük üç yüz T L, üç yüz euro veriyorum.
Evet.
Belçika'da. Yani bilmiyorum. Adamlar hala diyorlar ki biz, biz sizi kıskanıyoruz. Neyi kıskanıyor?
Dünya lideriz diyor hala orada sıva yaparken.
Yok.
Tabii ki canım, onda şüphe yok.
İyi sıvıyor demek ki.
Ben tabii ben ben orada beş, ben orada beş yüz euro kazanıyorum günlük.
Evet.
Buradaki adam ne kazanıyor bilmiyorum vallahi.
Ayda beş bin lira kazanıyor.
He?
Senin evet senin günde kazandığını o burada
Ayda beş bin lira kazanıyor buradaki adam.
Ay, ayda kazanıyor ama hala e, ya onu aynen.
ayda kazanıyor. Dünya lideriz. Ümmet kardeşim Suriyeliler.
<laughs> Avrupa ondan sonra bizi kıskanıyor. Almanya niye kıskansın kardeşim? Almanya'da gerek hepsi kral gibi yaşıyor. Diyorlar ya hani bazen ben burada görüyorum Almanya'da işsizlik parası e, şu kadar.
Evet.
Belçika'da işsizlik parası bin beş yüz euro.
Çalışmasam mı?
Çalışmasam bile bin dört yüz elli bin beş yüz. Sosyal evde oturuyor. yüz elli euro kira diyor. Ondan sonra çocuk parası alıyor. Ee, yakıt almıyor.
Yakıt parası alıyor.
Belçika'da çocuk parası var.
Almıyor mu?
Yani adam her istediği gibi her, her gün et yiyebiliyor kral gibi. Hiç kimse bir şey yok.
Burada çalıştığı halde yiyemiyor.
Bir kilo et, bir paket sigara parası. Burada he, yok sekiz euro şu anda.
dört beş euro. sekiz euro.
He, ama burada kaç lira?
Burada yüz seksen lira.
Kaç paket sigara parası?
beş.
beş. Hesap buraya yaparım ya.
Eyvallah. Çok teşekkürler abi.
Ee, ben de, ben de size teşekkür ederim.
Süleyman Soylu dedi ki Türkiye'de bugüne kadar yedi yüz bin Suriyeli çocuk doğdu dedi. Bu bizim dedi bir zenginliğimiz dedi. Ne düşünüyor?
Zenginliğimiz değil kesinlikle.
Neden?
Nedeni zaten bir geçim sıkıntısı içinde halk. Bir de Suriyeliler ge- geldi.
Bunlara kırk milyar dolar para harcadık diyor. Bir de övünüyorlar.
Evet.
Yani bunun neresi zenginlik Allah aşkına? Bunun neresi zenginlik? Bizim evin yanında var Suriyeli. Boy boy dört beş tane çocuk yapmışlar. dört beş tane.
Evet.
Yani söyleyeceklerim tam yani su ha, yani Suriyeliler için burası şey oldu, affedersin, kerane oldu.
Hatay'da doğan dört çocuğun üçü Suriyeli.
Vallahi
Savaştan kaçıp gelip burada mı yürüyorlar?
kendi ülkesi için mücadele etmeyen bize ne hayır olur? Yani biz savaşarak yıllarca vatanımızı koruyan millettik ya.
Doğru.
Bunlar vatanından kaçanın bize ne hayır olur?
Abi, benzetme süper.
Yani Süleyman Soylu, ha ha. Şimdi bu AK Parti iktidarını da ben şeye benzetiyorum. Eskiden kervan sora, soyan şeyler vardı. Haydutlar.
Evet.
Ha.
Eşkıyalar.
Eşkıyalar. Bunlar var ya, çapına göre, makamına göre, mevkisine göre soyuyorlar ülkeyi. Bakanısa ona göre götürüyor. Milletvekili ise ona göre götürüyor.
Belediye başkanı.
Ha, belediye halkısa, yandaşısa ona göre işe işe dıkıyorlar. Örnek veriyorum, hastanede işe dıkıyor. Bizim tanıdığım komşu var. elli yaşında kadın. elli elli küsür yaşında. Hastanede işe aldılar. AK Partili. AK Parti e, il başkanları işveren gibi çalışıyor ya.
Sınavla mı girdi?
Yok ya, ya diyorum ya, her ha herkes çapına göre, mevkisine göre, şeyine göre işe giriyor.
Selamünaleyküm, ben geldim.
El birliğiyle ülkeyi soyuyorlar. Haram zehir zıkkım olsun hepsine. Bunu AK Parti'ye oy verenlerin hepsi de bu vebalde suçludur benim gözümde. Ha.
Eyvallah abi, sağ olasın. Efendim siz ne düşünüyorsunuz? yedi yüz bin Suriyeli çocuk dünyaya gelmiş. Türkiye'de bugüne kadar. İçişleri Bakanı da dedi ki bu bizim bir zenginliğimiz dedi.
Ya zenginlik değil yani. Türkiye'yi işgal ediyorlar resmen. Benim düşüncem o.
Sessiz istila mı?
Sessiz, sessiz istila yani.
İzlediniz mi sessiz istilayı?
<laughs> İzlemedim ama yani bu şekilde mutlaka tamam.
Mutlaka izleyin. Evet.
Ya bir de e, ben burada kalmıyorum.
Onun bir belgeseli var.
Ben yurt dışında kalıyorum zaten.
Evet.
Yani ben şeye geldim devamlı Hamburg.
Yurt dışında mesela neredesiniz? Almanya'da yedi yüz bin Suriyeli çocuk doğsaydı ne olurdu?
Ya bir şey olmazdı ama yani e, bu biraz tepki alırdı yani. Tü- Almanya'da çocuk doğurması için hatta çocuk parası veriliyor, bir şey veriyor, teşvik var. Ama böyle böyle büyük bir mülteci almaz zaten abi.
Böyle ama mülteci. Evet.
Yani almaz Almanya büyük bir mülteci. Alır yarısını alır ve okumuşunu alır, eğitimlisini alır.
Bilgilisini al.
Bilgilisini alır. Ha bilgisiz arada geliyor tabii kaçak şu bu ama bu şekilde yani gidişatı iyi değil yani.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey değil.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dedi ki bugüne kadar dedi Türkiye'de dedi yedi yüz bin Suriyeli çocuk doğdu.
Ee?
Bu dedi bir dedi zenginliktir dedi. Ne düşünüyor?
Vallahi ben ne düşüneyim ki? Varlıklı bir kişi olsam düşünürüm bir şeyler de. altmış beşliğine yaşayan bir kişiyim ben.
Allah uzun ömür versin.
Ya neyim var ki? Doğru, doğru diyor.
yedi yüz bin Suriyeli çocuk doğmuş Türkiye'de.
Allah Allah.
Ne düşünüyor?
Maşallah maşallah. Vallahi bilmiyorum işte. Devlet onu buraya getirdiyse ona da baksın. O çocuklara bakmayınca olur mu?
Olmaz.
Benim param olsa ha şimdi bir lira ben bakamam, kendime bakamıyorum ki.
Sen bakar mısın?
<laughs>
Sağ olasın abi, teşekkürler.
Kendime bakabilsem o da bakarım.
Eyvallah. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dedi ki bugüne kadar dedi yedi yüz bin Suriyeli çocuk doğdu Türkiye'de. Bu dedi bizim bir zenginliğimiz dedi. Ne düşünüyorsun abi?
Ne zenginliği ya? Ne zenginliği?
Abi acımızdan ölüyor vallahi. Heh.
Şey, yedi yüz bin Suriyeli doğmuş çocuk.
Şurada Migros var, Kahvır var. Kahvır'a giriyorum. Bir saat dolanıyorum var ya, bir saat bir tane bir şey alıp gidiyorum bak. Yemin ederim biz bak bir parça bir şey zor alıyorum. on tane yeri gezdik, on tane yeri geziyorum. Yani ne bileyim alacak bir güç mü kalmadı?
Alım gücü kalmadı mı abi?
Kalmadı. Bitti. Bitirdiler. Yani bir şey diyeceğim de çok yani yanlış bir şey olur.
Söyle söyle.
Yani bu bunlar başımızdan gitsin de yayından yani. Kim gelirse gelsin yani. Kim gelirse. Ha ben de koy Cumhuriyet Halk Partiliyim. Tamam mı? Hangisi gelirse. H D P gelirse H D P isteyeceğim. Ondan sonra başkası gelsin, diğerleri gelsin onu isteyeceğim. Hani kim olursa olsun. Bunlar gitsin, bıktık. Bunlar burada nasıl diyeyim bölücülük yapıyorlar. Irkından, mezhebinden, şundan bundan her şeyi yapıyorlar.
İnsanlar kutuplaştı mı?
Kutuplaştı. Bir yere gidiyorsun, hangi köylüsün? Necisin? Bunları söylüyorlar. Böyle bir köyüne göre muamele yapıyorlar.
Köyüne göre muamele mi?
Hele Çorum gibi yerde. Bir yerde bir iş yaptır, hangi köylüsün? Zaten de belli oluyor zaten. Şivresinden konuşmasından da belli oluyor. Ya bunlar gitsin abi. Yani insanları birleştirecek bir şey gelsin, bir insanlar gelsin. Bıktım yirmi senedir. Ben kırk beş yaşındayım. Benim çocuğum yirmi bir yaşında şu anda. yirmi bir senedir onlar yani aynı insan aynı insan.
Onlarla büyüdü.
Onlarla büyüdü. Bıktık. Bilmiyorum abi nasıl olur. İnşallah.
Sen ne düşünüyorsun abi? Zenginlik dedi. yedi yüz bin Suriyeli çocuğun doğması zenginlik dedi.
Suriyelilere yardım ediyor. Kendi halkına bakmıyor, Suriyelilere yardım, yardım ediyor. Kendi
İçişleri Bakanı Soylu konut dağıtırken videoları var. Yani devletin dağıttığı konutları orada merasim yok.
kimi yerleştiriyor? Türk olarak kimi yerleştirmiş oraya?
Türk yok, Suriyeli.
Heh, Suriyelileri yerleştiriyor. Suriyelilere maaş veriyor. Türk halkı acından ölüyor. Kime bakmış ki abi? Baktığı yok. Bunu böyle boş konuşmasın.
Ben ben ha, ben çalışan bir insanım abi bak ben çalışan bir insanım.
Ümmet kardeşimiz diyorlar.
Ee, ne kardeşi?
Eskiden bir gün çalıştı mıydı? Bak bir gün çalıştım bundan iki bin doksan dokuzlarda doksan sekizlerde bir gün çalıştı mıydı?
Onların eline geçsek adam keserler onu. Suriyeliler
Türkiye'nin tam öte başına gidiyordum. Öte başına bir gün çalıştım getirip götürüyordu. Ben şu anda Bursa'da iş, Bursa'da çalışıyorum.
dört yüz elli bin lira yol parası, dört yüz ellide gidiş dokuz yüz bin lira.
Bin lira.
bin lira, bin lira.
Yolda yediğin içtiğin.
Ha, iki yüz elli bin lira yemeye çalışıyor. Ben eskiden diyorum bak, bak. Bunların gününde değil, başkalarının gününde e, gene bir günde öte başı oraya gidiyordum, geliyordum. Türkiye'nin öte başı diyeyim sana yani. Şimdi bir bin lira, bin liraya böyle bir şey olur mu abi ya? Beraber gider yani. Ha şurada şey var bak. Ka- Kamil Koç'un yazıhanesi var.
Evet.
Bir araştırın yalan söylüyorsam.
Doğru.
Bin lira. dört bin, dört bin iki yüz elli lira yani emekliye de verdi. Bir diyelim dört kişi şu anda. Dört kişi, ben İzmir'de bir sürü akrabam var. İstanbul'da var yani. Eskiden onlar buraya gelirlerdi. Biz de çocuklarımı alırdım giderdim. Neye gidiyorsun abi ya? Kim gelmiş gidip geliyor? Dört kişiyle ben şimdi İzmir'e gitsem nasıl gel, e, gidebilirim?
Zor.
He.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Nasıl yaparız abi? Nasıl gidebiliriz? Abi vallahi bilmiyorum. Bunlar var ya hani e, kendi şirketlerini, kendi adamlarını, özellikle kendi adamlarını yüzde on, yüzde yirmi nüfuslar şeyi, oy potansiyeli var yani. Bunlara hep verdiler. Hani öte yanı ne olursa olsun.
Altta kalan canı.
Altta kalanın canı çıksın. Ben bu kadar diyeyim. İstersen bunu beni assınlar. He, ha, korkum yok.
Eyvallah abi, sağ olun.
Ha, ha, korkumuz korkumuz yok.
Teşekkürler abi. Abi sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben
yedi yüz bin Suriyeli çocuk doğmuş şu ana kadar Türkiye'de. İçişleri Bakanı da dedi ki bu bir zenginlik dedi.
e, zenginlik diyorsa adam demek ki kendine göre e, zenginlik yani. Ka- karnı tok ki zenginlik olacak.
yedi yüz bin Suriyeli çocuk doğmuş.
E tabii onların parasını onlar veriyor.
Abi niye doğmasın?
Biz vermiyor ki yani.
Niye doğdurmasın?
Biz vermiyor ki parasını.
Her şeyin parasını onlar, biz verirsek
Bak bir telefon alacaksın. Telefona gücümüz yetmiyor. Herkesin kapısında arabası var diye. Ne, ne olacak böyle ortalık?
Telefon değiştiremiyor.
He, değiştiremiyorsun. Neyi değiştiriyor?
telefonu ne çıkardın demesinler.
Telefonu değil. Ekmek alamıyorsun ekmek.
yirmi beş yıllık telefon bak. Ha, yirmi beş yıllık telefon. O da ikinci, üçüncü el yirmi beş yıllık telefon. Zaten birisi böyle desin şerefin e, şafağına çarpacağım. Gerçi bu bölgede e, bunu diyen olmaz da. Bir tanesi bunu desin böyle şerefine, e, şafağına çarpacağım yani. Ha.
Güç yetmiyor marketlere ya. Sen bakma yani her şey bolluk ama alım gücü yok.
Para yok.
Para yok. Her şey bolluk ama alım gücü yok. Ha burada.
Ne bolluğu abi ya? Bolluk, bolluk, para, param olmaktan sonra aa, yem, ağacık paramın hepsi. Paramın hepsi bu pazara gideceğim abi. Cumartesi pazar. Hep, hep, hepsi bu.
Ya
Ha. Gelsin de araştırsınlar. Hepsi bu. Pazar yapacağım şimdi, pazar göreceğim. Bir beş kilo da yağ al diye de yağ da yok. Yani.
Yok.
zenginle fakir bir olur mu yani?
He, he, hepsi bu.
Zenginle fakir bir olur mu? Olmaz yani. Zengin zengindir, fakir fakirdir.
Ben, ben yetmiş iki doğumluyum. Eskiden ben parasız geziyordum, parasız. Parasız geziyordum, huzurlu bir şekilde geziyordum. Ha geliyordum ki abi ben filanca yerden bir şey alacağım, param var mı? Bir gün veririm derdim. Diyordum o zaman çekip alıyordum. Sen de veriyordun. Şimdi babası evladına, evlat babasına vermiyor ya. Kimse kimseye vermiyor.
Şuradan siz kamerayı kapatın yalan değil. Şurada benim köylerim var, kahvelerim var. Deyim şöyle gideyim siz de gene de takip edin. Deyim ki şu ben ya bunu aldım, bana bir beş yüz lira bir para bunu aldım yani deyim sana ev kirası veremiyorum deyip.
Tanıdığım.
Tanıdığımız yüz kişi var şimdi şurada iki tane kahve var. Bir tanesi demez ki sen de şunu al diyemez. Niye? Önceden hiç tanımadığından alıyordun ha. Neden? Bunların yüzünden abi. Bunların yüzünden böyle oldu.
Güven kalmadı mı kimse?
Güven kalmadı. Ne güven kalacak abi? Ne güven kalacak? Böyle bir şey ben hiç görmedim ya. Ben elli yaşıma varımsa ağır söylesinler, herkes söylesinler. Böyle yani bu durumda yani eskiden yokluk varmış. Eskiden e, bir şey varmış.
Tüp kuyruğu var.
Ne kuyruğu abi ya, gidin eğer e, bu kurban bayramında şu ekmek büfeleri var şuralarda. Ekmek ekmek almaya geldim tamam mı? Saat dokuz gibi, dokuz dokuz buçuk gibi ekmek almaya geldim. İnanmazsın iki yüz metre sıra var. iki yüz ucuz ekmek kuyruğu.
Ucuz ekmek kuyruğu.
Ha, iki yüz metre sıra var. O da da ekmek gelmemiş. Bir de şurasında diyeceğim ama deyim size bak. Şimdi bu çevrede, bu milenyum çevresinde tamam mı? Ekmek büfeleri var. Belediyenin verdiği ekmek büfeleri var. Bunu da, bunu da iyice bilsin millet. Şimdi buraya ekmek büfesi on kasa yirmi kasa indi mi? Ekmek gelmiyor. Başka taraflara, öbür taraflara tamam mı? Yandaş mahallelere diyeyim sana. Oralara ekmek, her büfelerinde ekmek veriyor. Yani şey, ekmek tükenmiyor. Şey var. Ee, her dakikada gittiğinde ekmek var büfelerinde.
Burada
Bizim bizim burada yani oy az olduğu e, mahalleler var.
yani AK Parti'ye az oy veren.
AK Parti'ye yakın, ha, ha onu diyeyim. AK Parti'ye, M H P'ye yakın olan mahallelerinde her dakika büfelerde ekmek vardır. Ama burada C H P'ye yakın, H D P'ye yakın mahallelerde e, büfeye var, ekmek bitti. on tane ekmek yirmi kasa indir bitti. Bu kadar. Buradan da ayrımcı, buradan ayrımcı oluyor yani.
Milletin ekmeğine bile göz mü dikti?
Diktiler tabii, diktiler. Diktiler, her şeyi diktiler. He.
Eyvallah abi.
Korkuyor millet. E şimdi şu Saat Kulesi'nin belli bir ortak noktalar var. Saat Kulesi'nin çevresinde mikrofonu tutsan adam diyor ki acaba beni şeye mi alır? E, içeri mi alır?
İçeri.
Tıksın ya daha iyi işte. Tıksın. Tıksın yani ben içeri. Kimseden, Allah'tan başka kimseden korkum yok. Ha.
Eyvallah.
Bak, ha, tek
Sağ olasın abi. Teşekkürler.
Teşekkür ederim, sağ ol.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dedi ki Türkiye'de yedi yüz bin Suriyeli çocuk doğdu. O da bizim zenginliğimiz dedi. Ne düşünüyor?
Ne düşüneyim? Bir kendi aç karnını doyursun. Türkiye'deki aç karınları, aç olanları benim gibi. Bir onları doyursun.
Sonra Suriyelilere bakar mıyız diyor.
Ondan sonra, ha, ondan sonra Suriyelilere gelsin. Ama
Zenginliğimizmiş. Ümmet kardeşim diyor.
vallahi şimdi belki bir şey demek istemiyorum da nerede zenginlik? Acımızdan ölüyor, zenginlikten bahsediyor. Bilemiyorum. Ama onlar görmüyor, zenginler görmüyor.
ee, bakın sana.
Pazara gideceğiniz aslında. Bu pazarda daha iyi.
Saat bak bu şurada pazar var.
Heh, pazara gideceğim.
Çorum en büyük pazar şu anda burada. Bu pazara saat sekizden yani buranın e, yedi, yediden sonra Pazara bir bakın, şöyle geriden bir bakın abi. Kimler çöp topluyor? Ben eskiden görüyorum. Ben on yıl pazarda çalıştım. on yıl pazarda çalıştım. İnanmasın şimdi gidin gencecik ablalar bak. Utanıyorum. Gencecik ablalar, teyzeler vallahi utana utana şey topluyorlar bak. Çöp top, yani çöp diyeyim ya. Ya diyorum siz çöp diyelim işte.
Özür dilerim. Yapıyorlar.
Pazar artı.
Ha, pazar artıını alıyorlar.
Çürükleri topluyor kalanları.
Aynen de öyle. Aynen de öyle. Ben
Ben ömrümde görmedim böyle bir şeyi. Eskiden de yani pazarda e, garibanları gelirken e, o tezgahçılar da verirdi. Yani belli olurdu. Ama şimdi gariban mı oldu? Kim oldu? Herkes topluyor ya. Böyle bir şey yok. Gencecik ablalar ya, insan utanıyor yani. Neden böyle olduk? Neden yani? Sebebimiz ne?
size kolay gelsin. Türkiye yani bilmiyorum o kadar şey iyi bir yolda değiliz.
Teşekkürler.
Biz eskiden ondan sonra biz eskiden pikniğe giderken ondan sonra mesela üç kilo kanat alıyorduk, bilmem bir şeyler alıyorduk.
İyi değil abi. Bitik, bitik, bittiler, bitirdiler ya. Ne pikniği abi ya? seksen doksan bin lira olmuş bir şey ya.
Şimdi nerede ucuz var diye bir kiloya düşürdük ve de alabilirsek. Ben bunu diyeceğim.
Ben ben Bursa'da şu anda Bursa'da çalışıyorum. Orada bir fabrika yapıyorum. Buraya geldim ben e, Arife günü kendi köyüme gidemedim. Bir, e, köyüme gidemedim. dört yüz liradan aşağı mazot yakmıyor. Bir araba. dört yüz bin liradan aşağı mazot yapmıyor. Gidemedim, gidip gelemedim. Ya bilmiyorum bunlar nasıl ayakta duruyorlar. Böyle anketlere bakıyorlar, bilmem şöyle bakıyorsun, diyor ki herkes AK Parti'ye karşı. Bakıyorsun ki yine o çıkmış, yine o çıkmış. Neden o bilmiyorum yani.